Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda bir arkadaşımız var. <laughs> Onunla beraber oyun falan oynayacağız. Hemen videoya geçelim. İlk öncelikle parkur yapmakla başlayalım isterseniz. Gel bakalım yine. Nasılsınız diyor bu arada. Gel. Ben 2 saattir bu parkur yapmaya çalışıyorum. Yeni de benim yanıma gelmiş. Hala hastayım bu arada, o yüzden sesim acayip cırtlak. Allah'ım, mikrofonu bir yere koyuyorum köşeye. Ya sabır. Yeni benim yüzümden yapamıyor sanırım şu anda. Çünkü ya ben böyle iş görmedim. Gel yeni, bekliyorum. Evet, şu an yeni de gelmeye çalış. Ana havada kalmıştı az önce, gördünüz mü? <clears throat> Evet, geliyor yeni de. Aslında adı sanırım yeni değil, Yağmur. Oyundaki adı yeni. Ben o yüzden yeni diyorum. Yeni. Yeni buradayım, buradayım. Gel, bekliyorum seni. Geldi. Hadi gel. Diğer tura geçelim. Ay, diğer tur diyorum. Ah. Gel, bekliyorum seni. Evet. Allah, düşüyorduk az daha. Aa, yeni nerelere çıktım. <laughs> Gel bakalım. Ne bekliyorum ben seni. Gel. Bakalım. Şimdi üstüne giyiniyor. Bir kostüm falan giyecek sanırım. Çünkü şey neydi onun adı? PKXD Journey çok zor yapmış. Anam yeni düştü. Yeni gel, bekliyorum ben seni, gel. Yağmur mu diyeyim ne diyeyim bilmiyorum. Evet, bekliyoruz yeni burada. Allah, ben de düştüm. Neyse. Bu bak, o da beni bekliyor. Allah. Sen çık yeni, ben geliyorum. <laughs> Arkadaşlar. Anam. Hah, sanırım geldim. Evet, geldim. Aa, ben böyle şey Ya yeni sen git. Ben geliyorum. Uf, geldim.
Ben de geçtim. Gel yine. Ay çok düşüyorum ben ya. Allah. Ay düşüyordum az daha ya. Gel yine. Sana da yeni yeni diyorum ama ismini yorumlara yaz. Allah ay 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 hayır. Allah. Az önce o tedirgin olmanın çıkardığı ses neydi acaba? Allah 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 Allah. Yeni yeni yeni. Yeni. Oh. Nelerden döndük biz ya. Evet gel yeni gidelim. Vay. Hemen şap şup gitti. Bu kısımlar gerçekten çok zor. <laughs> Sen gelene kadar uyuyorum ben diyor. Herhalde. Allah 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 Allah. Ana yeni nerede ya? Düştü mü? Nerede? Gitti mi ileri? Ana oraya gidiyor. Gel gel burada. Ya düştü. Ben seni burada bekliyorum. Çünkü ben düşersem daha 200 senelerce beklersin. Gel bekliyorum ben seni. <clears throat> Yeniyi bekliyoruz. Burada yeni paket var mı diye bakayım diyecektim de yeni paket gelmemiş. Yeni geldi mi? Allah düşüyordum. Geldi mi çıktı mı anlamadım. Şu an bakacağım bir deneyimde şu an burada olması gerek. Bakın şurada. Ya ben de geliyorum yanına. <laughs> Ben de düştüm. Beklemedi beni. Neyse sen git ben gelirim. <laughs> Yani inşallah. Heh, tamam. Hadi gel yine.
<laughs> Bunlar ne ya? Nasıl yapmış bunu PKX'de Journey? Journey her neyse. Allah. Allah Allah. Gel yine. Bekliyorum. Allah. Allah. Ya yere düşmüş mü? Düşmüş. Bekliyorum. Allah'tan çok fazla ilerlememiştik. Wow. Hızlı geliyor. Şu an ne yapıyor? Üstünü giyiniyor. Bakalım ne giyinecek? <laughs> Normal. Aa, zıplama kostümü vardı. Ondan sonra hile olmasın diye sanırım. Allah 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 Allah. Ya sen beni bekle yine. Ben geliyorum. Beklemene de gerek yok. Ya sabır. Ben neden bu kadar kötü oynuyorum bu oyunu acaba? Biri bana söylesin hemen bunu. Ay, su dökülecek şimdi. Yeni de orada beni bekliyor. Çık yeni sen. Evet. Allah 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 Allah. Allah. Ah, ben de buraya düştüm yeni. Şu anda. Aa! <laughs> Yalnız o arada çıkardığım sesler neydi ya? <laughs> Ya yeni benim yüzümden düştün ama özür dilerim yani. Evet, şu anda çıkıyorum. <laughs> Çıkıyorum derken düştüm. Evet, müthiş. Yeni de benim yüzümden düştü. Özür dilerim. Kaç bin kere seni düşürdüm. Ya sabır. Ya sabır. Heh, tamam. Gel yine. Tamam, sen beni beklemene gerek yok yine. Allah. Neden kısık sesle konuştum ki ben? Mikrofon düşüyor. Allah, burası çok zor. Burası. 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 <laughs> Sen git yine. Sen beni beklersen nice yıllar sürer. Tamam. Sen beni bekleme.
Sabır. Arkadaşlar tabletim o kadar donuyor ki birazcık da ben beceriksizim. O yüzden hiçbir şekilde yapamıyorum. Çok gıcığım tuttu. Burada ne kadar olmuş? 9 dakika olmuş. Bunu söylemenin ne manası vardı bilmiyorum. Özür dilerim yeni ya. 2 saattir seni oyalıyorum. Neyse nereye gidelim diyelim. Ne yapıyoruz diyelim. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? <laughs> Yeni. Dur bir dakika. Ne yapıyoruz? Dur bir dakika ya. Ne yapıyoruz? Nerede diyeyim? Nerede? Nerede? Ne yapıyoruz? Aa, parkur bitmiş. Tamam şimdi ne yapalım yeni? Tamam evime gidelim diyor. Senin kendi evine gidelim diyor. Gel. Ama buradan çıkarsak kayboluruz. Nasıl çıkacağız? Kaybolmadan. Ana çıktı. Dur ben de çıkıyorum. Beklesin o 2 dakika beni. Mikrofon elimde olunca çok rahatsız oluyorum. Yani oynayamıyorum. <coughs> Evet şu anda çıkıyoruz. İnşallah yani. Şimdi yeni nerede acaba? Yeni. Başka bir dünyada, tamam ben hemen onun yanına gidiyorum. Başka dünyaya ışınlanmış. <laughs> Ne manası vardı bunun diğerlerinizi duyuyorum. Boş ver işte. Boş verin işte. Boş boş şeyler sallıyorum ben.
Kulaklık tabii ki de yine düşüyor. Onun dünyasına ışınlanırken ben 2 saat anca. Şimdi o neredeymiş? Neredesin? Neredesin? Dünyada. Dünyada nerede? Hah, şurada. Burada. Yeni. Geldi. Arkadaş diyor bu arada. Birisi adı ne? Alzabıt. Alzabıt. Ben geldim. Yeni. Yeni. Alo, orada mısın? Yeni selfie'lerine bakalım birazcık. O bizi gör. Aa! Kafede çekilmiş. Çok tatlı. <laughs> Çok şeker. Çok güzel fotoğraflarım var. Ben de seni hemen takibe aldım bu arada. Evin de çok güzel bu arada. Neyse, daha sonra senin selfielerini inceleriz. Yeni geldim. Yeni. Yeni. Alo. Orada mısın? Alo. <laughs> Sanki ben alo deyince o da duyuyor ya. Çok saçma bir kızım ben. Her neyse. Orada mısın? <laughs> Neyse arkadaşlar, madem yeni de gitti. Oyunu terk etti gitti. Biz de videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Öyle değil mi? Neyse, evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.